Ben Doçent Doktor Levent Doğankaya, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Oradaki akademik çalışmalarımızla beraber üniversitemizin Teknokent'inde yürüttüğümüz faaliyetler çerçevesinde hazırladığımız çeşitli projelerimiz var. Bugün de bu etkinliğe o projelerimizden bir tanesini burada tanıtmak, etkinlikte yer almak için geldik. Projemiz şu, başlık olarak organik atıkların fonksiyonel ürünlere dönüştürülmesi. Bizim temel çıkış noktamız organik atık. Bunlar gıda atıkları ağırlıklı olarak ki işte ülkemizde 19 milyon ton gibi bir rakam tahmini gıda israfı kaynaklı atık var. Bunun dışında da gıda işleme tesislerindeki işte posalar, kemikler, deriler vesaire atıklar var. Tarımsal faaliyetlerden kaynaklanan, hayvancılık faaliyetlerinden kaynaklanan işletme atıkları var. Bir de piyasada satılamayan, marketlerden geri dönen pre-consumer ürünler ya da yemekhanelerde tüketilmeyen kısımlar var. Bunlar çöpe gidiyor. Çöpe gitmesi bir ekonomik kayıp, aynı zamanda dünyamızı kirletiyor. Su kaynaklarını, yeraltı su kaynaklarını, toprağı, havayı olumsuz etkiliyor onların ayrışma süreçlerinde. İki yönlü bir zarar var. Biz o zararı bir değere dönüştürebilir miyiz diye aslında ben alanım gereği, branşım gereği balık besleme konularında çalışıyorum. Balık unu bizim balık yemlerindeki temel ham maddemiz. Ona alternatif ararken siyah asker sineği, Black Soldier Fly ile tanıştım ve onun üzerine çalışırken de yeni yeni şeyler öğrendim, yeni yeni ürünler geliştirdim. Biz özetle ne yapıyoruz onu anlatayım size. Biz organik atıkları alıyoruz. Sineğimizin yumurtalarını kuluçkadan çıkarıp bu larvaları organik atıklarla buluşturuyoruz. Bu larvalar çok kısa sürede çok hızlı büyüme eğiliminde sürekli tüketiyorlar ve 200 kat gibi bir ağırlık artışına ulaşmaları gerekiyor. Hızlı bir şekilde larvalar büyüyor. Büyürken de organik atıkları yaklaşık %80'e kadar tüketiyorlar. Tükettiğinde ne oluyor? Bunlar kendi doğaları gereği larva aşamasından sonra pupaya dönerler ve pupadan ergin sinekler çıkar. O sinekler de yemek tüketmezler, beslenmezler, sadece su çok az ihtiyaçları vardır. Yumurtlarlar ve ölürler. Şimdi biz burada seçeneğimiz şu, bunu pupaya dönmeden önce işleyip yağını ayrıştırıyoruz ve proteinini ayırıyoruz. Bunlar ham madde olarak kullanılmaya müsait.
Protein aldığımız zaman kedi köpek maması yapabiliyoruz. Balık yemi yapabiliyoruz. Kanatlı yemi yapabiliyoruz. Evcil kuşlar ya da kümes hayvanları fark etmez. Yağı da laurik asit açısından oldukça zengin, kaliteli bir yağ. Makine sanayinde parçaların yağlanması için lubrikant olarak kullanılabilir. Biyoyakıt yapılabilir. Kozmetik sanayinde cilt kremi, şöyle deneyebilirsiniz de isterseniz. Koklayabilirsiniz, bakabilirsiniz. Cilt kremi yapıyoruz. Sabun elde etmek mümkün ki bu sabunların aynı zamanda hani temizlik dışında mesela egzama gibi cilt lezyonlarını baskılayıcı özellikleri var. Bunun dışında farklı ekstraktlar da buradan geliştiriliyor ama bizim projemiz şurada ayrılan diğer yolda, yani bugün burada sergilediğimiz projemiz, oraya tekrar geri dönmek istiyorum. Biz larvayı hasat etmeyip sinek olmaya bıraktığımız zaman geride bize boş pupa kabukları ve yumurtladıktan sonra ölen sinekler kalıyor. Bunlardan kitin ekstrakte ediyoruz. Kitosana gidiyoruz ve biyoplastik ham maddesi elde etmiş oluyoruz. Onu da işte petrol türevi plastik maddelerin yerine alternatif, daha güvenilir, daha doğal bir ürün sunmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken de mesela burada biz 12 ton üzerinden bir konseptle hesaplama yaparak geldik. Bu miktar atığı işlediğimiz zaman ne oluyor? 65 hektar tarım alanını yem maddesi için kullanılmaktan korumuş oluyoruz. 100 tane olimpik havuzu dolduracak kadar yeraltı su kaynağını kirlenmekten kurtarmış oluyoruz. 18 bin ton balığı balık unu fabrikasına gidip yem ham maddesi olmak yerine insan tüketimine sunulabilmesi yönünde kullanımının yolunu açıyoruz. Yani hem değer üretiyoruz hem doğayı koruyoruz, kirlenmeyi engelliyoruz. Ayrıca biz burada mesela dikey tarım tekniği dediğimiz bir modelle çalışıyoruz. Su ayak izimiz çok düşük. Yani diğer yem ham maddelerine göre düşük su ayak iziyle. Toprak kullanmıyoruz. Ve karbon emisyonumuz çok çok düşük. Ve yine mümkün olduğu kadar yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla o açıdan da yani faydamız varken ama üretim prosesimizde de zararımız olmasın diye uğraşıyoruz.
Şunu soracağım. Bunu yani nasıl yapabilir? Türkiye'de herkese, vatandaşa nasıl yaygınlaştırılabilir? Yani yapılabilir mi öyle bir şey?
Yapılabilir. Şöyle Bu modelde, yani bu üretim modelinde zaten bizim vurguladığımız noktalardan biri de o, çevreden bağımsız. Biz bunu kapalı alanda yaptığımız için çevresel koşulları, yani işte sıcaklık, nem, ışık gibi koşulları biz sağlıyoruz. Bir nevi bir fabrika kuruyoruz. Biyofabrika adını veriyoruz biz buna. Kapalı bir alan. Bu stratejik bir ürün. Şimdi bizim ülkemiz su ürünleri gibi, kanatlı yetiştiriciliği gibi alanlarda çok başarılı. Çok ciddi ihracat yapıyoruz. Ama üretimde kullandığımız yem ham maddemizin %60'tan fazlası ithal. Biz herhangi jeopolitik problemler, işte siyasi ya da işte pandemi gibi engellerle ham madde temin edemediğimiz zaman yem üretme şansımız kalmıyor, üretim yapma şansımız kalmıyor. Dolayısıyla çevreden, iklimden ve işte uluslararası ilişkilerden bağımsız stratejik bir ürün lazım. Bunu işte kontrollü koşullarda yapma şansımız var. Çünkü işte mısır gibi, soya gibi yem ham maddelerini, o ithal ettiğimiz ham maddeleri bizim ülkemizde tamam kendi kendimize üretelim deme şansımız yok o kadar miktarı. Onun için iyi bir alternatif, stratejik bir ürün aynı zamanda. Bunu yapmak isteyen üretici bize ulaştığı zaman, biz şu an çok sayıda ürün çıkardık ama kar odaklı çalışmıyoruz, Ar-Ge odaklı çalışıyoruz. Ve inşallah bir yıl içerisinde tamamlamayı umut ediyorum. Bir eğitim modülü kuruyoruz. Yani bir küçük okulumuz olacak. Bunun üretimiyle ilgili teorik ve uygulamalı eğitimleri vereceğimiz bir merkez Ankara'da oluşturmaya çalışıyoruz. İnşallah gerekli kurumlardan yeterli desteği alıp bunu da kısa sürede başarabiliriz. Onun dışında bize ulaşan girişimciler, çiftçiler, üreticiler, akademisyenler, öğrenciler hiç fark etmez. Öğrenmek ya da yapmak isteyen herkese biz kendi tesislerimizde birebir göstererek, anlatarak, bilgimizi paylaşarak bunu yaygınlaştırmaya, farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda ticari olarak bu işe girmek isteyen işte fon yöneticileri ya da yatırımcılara da modelleme yapıyoruz. Yatırım için ayırdıkları bütçeye ya da hedefledikleri ürün segmentine, çeşidine veya üretim hacmine göre biz bunu herhangi bir ölçekte projelendirip anahtar teslim bir biyofabrika kurup onlara sunma ya da isterlerse oranın işletme sürecini de birlikte yönetme gibi bütün alternatifleri açabiliyoruz.